Polatlı'da akla gelen ilk lezzet duraklarından bir tanesi de İkbal Pastanesi. Tam 34 yıldan beri Polatlıların ağzını tatlandırıyor. Polatlı'ya geldiğinizde şöyle bir oturayım, damağımı tatlandırayım. Yanımda bir çay içeyim, bir altı bir meşrubat içeyim diye Sorarsanız bana, nerede nerede içeyim diye sorarsanız size 34 yıldan beri bu ilçeye tatlı yediren İkbal Pastanesi'ni öneririm. Ne zaman açtınız Müslüm Bey burayı? Ee, 1979 Sizden önce var mıydı burada pastane, Polatlı'da? Tabii vardı. Hatta ben oranın ustasıyım. Öyle mi? Aynen. Peki kaç yıldan beri bu işin içindesiniz, tatlı işin içindesiniz? Ben 56'den beri, 56, 56 senesinde Cangule'de başladım işte, Çırak olarak. Oradan beri götürüyorsunuz. Tabii beni. oradan da... e Neredeyse 60 yıla yaklaşıyor değil mi? Hemen hemen. Misli Bey, çok teşekkür ediyorum. Ellerinize sağlık. Sağ Şimdi aşağı inip şu güzel tatlılar nasıl yapılıyor izleyelim beraber. Tamam, olur. <laughs> Başarısın, ne yapıyorsun? Şu anda boza yapıyorum. Ne bozası bu? Bildiğimiz evet, boza mı? Bildiğimiz boza ama biz bunu e, şey koyuyorsunuz. Üç sene, üç senedir dir. E, Karadut. Koyayım ben biraz. Sana. Tabii tabii. Karadut neresi? Siz kötüler alıştırmamız. Ve karabiberin çok özelliği olduğu için bir parça koy bakalım tamam. tadına bakayım. Yani bir çok fazla e, olmasın. meyvenin yoğunluğuna bakın. Aslan meyvemizi evet. biraz daha evet. ilave edelim. Tamam. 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 Meyve kıvamına nasıl yoğunluğu iyi mi? Çok Şu anda henüz var. 1 kilo ya 200 300 gram meyvelerin olduğuna göre değişiyor onu katıyoruz. Gerçekten çok güzel olmuş. Bu bu sizin meşhur prenses katlısı. Evet. Nasıl istiyor. yapılıyor? Şimdi e, hamurlarından, hamur gözünü yapıp da Bayağı yağlı, a, yağlı bir hamur ama değil mi? Tabii, hamurdan nispeten biraz daha çok aşırı değil ama normal bir e, kurabiyelerdeki yağ yağlı hamurda yağımızda. O yapılıyor e, 200-380 derecede pişer. Pişti de şiyor. Tabii. Ha pişten sonra soğuktan sonra bu tabi Üstü bir üstüne bir de yani. galiba tabi bunun kabarcıklar olup da şekli bozulmasın diyedir bu süt kremasını pişiriyoruz içine çikolata yoğun çikolatası vardır evet şu anda sandviç yapıyorsunuz. aynen bu. sandviç üzerine bir miktar marmelat veyahut da şekerli bir bu şekerli ağda ya, marmelat, galiba marmelat, he? marmelat bir şey, şu anda jöle veya şeyde sürülebilir. Hem parlaklığı şey yapıyor hem de kulağabiliğiyle çikolatanın yapışmasını sağlıyor. Yani zam gibi bir şey mi? Aynen aynen. Bunu onun içine mi alacağım? Aynen şöyle üzerine bu şekilde şöyle getiriyoruz. İşlem sisteme polisleri geçiliyor. Bunu da böyle ince ince yaptığınız zaman bu donunca öyle çok güzel oluyor değil mi? Tabii tabii donunca ondan Dolaba sonra... Dolaba koyuyor musun tabii, bunu? Tabii dolapta bekletilir, dolapta servis olur. Dışarıda beklemez. Çünkü süt kreması olduğu için. Peki teşekkür <laughs> ediyorum. Sağ, sağ ol. ol. Ayağınıza sağlık. Sağ Uludağ tatlısı da Prenses de, çikolatalı pasta da, e, ceviz, şekerli ceviz de, e, ballı ceviz de hepsi birbirinden çok lezzetli. Damağın bayram yerine döndü. Polatlılar çok şanslı. Böyle bir pastane ve böyle tatlılarla e, tatlılara e, her zaman kavuşacakları için çok şanslılar. E, yolunuz Polatlı'ya düşerse e, İkbal Pastanesi'ni Aman unutmayın, gelin burada bir soluklanın. Bu tatlıların siz de tadına bakın. Şimdi bana bir sürpriz hazırlamışlar, ne olduğunu bilmiyorum. Şimdi onu bekliyorum, o gelsin. İkbal Pastanesi'ndeki programımıza nokta koyarım. <gülüyor> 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 ee, size benzetmeye çalıştım. <laughs> Gün hatırası? Çok teşekkür ediyorum, eline sağlık. Size göstereyim bunu. Ben, Tabii ben bu kadar tatlı değilim ama. <laughs>